Arkadaşlar hepinize merhabalar. BTC analiziyle karşınızdayım. Biliyorsunuz son günlerde Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında ciddi düşüşler var. Dolayısıyla altcoin'ler de aşırı derecede bu noktada etkileniyorlar. Benim Bitlo yayınımda BTC analizimi inceleyenler görmüşlerdir. Çok detaylı bir analiz yaptım. Burada sizlere tekrar tekrar uzatmadan paylaşacağım. Merak edenler Bitlo'dan analizi izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar benim Bitlo analizinde kabaca şöyle göstereyim. Analiz aynen bu şekilde duruyor. 17 Aralık boğasında 20K zirve, ardından ayı sezonu düşüş ve tekrar 20K. Şimdi burada geçen süre 2017-2020, yani ne yapıyor? 3 sene. 3 sene sonra 20K, yani önceki zirve hacimli kırılıp tekrar bir boğa ve bu boğa yaklaşık olarak 329 gün, yani 11 ay civarında sürüyor. 10-11 ay. 69K zirvesi, sonra tekrar bir ayıya giriyoruz, düşüyoruz. Tekrar yükseliyoruz. Ancak burada hacimli bir kırılım olmadığı için, yani geçtiğimiz Mart ayından bahsediyorum. Tekrar bir düzeltme aslında burada bir haftalık chartta boğa bayrağı yapıyor ve Trump'ın seçildiği hafta yüksek bir volatiliteyle hacimle bu 69K bandı kırılıyor. Nitekim bu tabloya baktığımızda biz oldukça bullish bir yapının içerisindeyiz. Peki bu biraz zoom yapalım. Ne zaman gerçekleşti? 4 Kasım haftasında. Geçmiş döngülerde de gördüğünüz gibi 4 Kasım haftasındaki kırılımdan sonra bizim beklentimiz, yani önceki gibi 329 gün olursa Eylül sonuna tekabül ediyor. Yani şunu açıkça ifade edebilirim ki biz altcoin boğasını ve Bitcoin'deki en zirveleri göreceğimiz zamanlar bu yılın, yani 2025'in yaz sonu, en geç Eylül ayı. Ondan sonra dükkan kapanacak. Bu birincisi. İkincisi, BTC'nin bu geniş açıyla baktığımızda net bir şekilde boğada olduğumuz zaten görülüyor. Ancak tablonun geniş açıdan bakıldığında aslında ortada bir sorun yok.
BTC'nin bu hareketlerinden ve Ethereum'un ciddi anlamda primlenmemesinden kaynaklı altcoin'lerde düşüşlerin yaşanması gayet doğal. O yüzden sakin kalın. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İkincisi de şimdi haftalık chart'tan biraz geriye doğru gideceğim ama gitmeden önce şunu da göstermek istiyorum sizlere. Hacim profiline baktığımızda hacim profilinde özellikle satıcıların devreye girdiği pik seviyesi zaten son yaptığımız tepe seviyesi. 108.287. Alıcıların sert bir şekilde devreye girdiği 75.400 seviyesi. Şimdi <clears throat> optimal buluşma noktaları, yani alıcı ile satıcının ortak karara vardıkları nokta 96.960, yani 97.000. Şunu söylemek istiyorum. Biz haftalıkta 97.000 üzerinde kalırsak herhangi bir sorun ve problem yok. Eğer biz 97.000'i kaybedersek, 97.000'i kaybedersek ne olacak? O kısmı da günlük chart'tan bakmak istiyorum ve göstermek istiyorum. 97.000 kaybedilirse formasyona geleceğim birazdan. 97.000 kaybedilirse bizi ilk bekleyen nokta 91.000 seviyesi. Yani günlük basit, günlük 50 basit hareketli ortalama. Onun da karşılığı 91.000. Hadi psikolojik desteği de düşünürsek 90.000. Bir yandan burada bir formasyon görüyorsunuz. Yükselen kama formasyonu. Yükselen kama formasyonunda geçen 2 gün önce, yani 18 Aralık'ta aşağı doğru kırılımla beraber yükselen kama formasyonu devreye girip çalışmaya başlamış. Şimdi bu formasyonun düşeceği alan bize 75.600 olarak gösteriyor. Fakat yine şunu ifade etmek istiyorum ki biz boğadayız. Boğada olduğumuz için bu rakamların ben geleceğine inanmıyorum. Tekrar haftalığa dönelim. Haftalığa döndüğümüzde de onu da göstermek istiyorum. Hani bir önceki, yani birkaç dakika önce haftalığı incelerken söyledim yani 75.000 civarında alıcıların sert bir şekilde devreye girdiği nokta. İşte günlükte de bize Şeyi gösteriyor. <clears throat> Düşen kamanın hedefini gösteriyor 75.600 civarı. Fakat <clears throat> boğada olduğumuz için ben bu rakamlara kadar inileceğine ihtimal vermiyorum. Bizim en fazla ineceğimiz nokta 91-90 90-91K aralığı. Fakat az önce de ifade ettim. Biz haftalıkta 97'nin üzerinde kalırsak, günlükte de an itibariyle yine hacim profilinde aynı şekilde detaylı inceleyelim. Bunu da göstermek istiyorum. Buradan da net bir şekilde görüyorsunuz. Hacim profilinde de alıcıların devreye girdiği yoğunluklu fiyat aralığı 95.450. Satıcıların devreye girdiği nokta 101.800. En çok alıcıyla satıcının buluştuğu yer 101.500. Şimdi bu açıdan baktığımızda bizim günlük olarak da 95.500'ün, yani 95.000'in üzerinde kalmamız chart'ın ve yükselişin devamı için elzem. Şimdi bu seviyeleri takip etmemiz gerekiyor. Eğer biz bu seviyeleri kaybetmezsek bu düşüşler bir alım fırsatı olarak kalacak ve her yerde ifade ettiğim gibi beklediğim hedef olan 125K hedefine doğru yol almaya devam edeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya yükselen kama formasyonu çalışmış, bu formasyon nasıl iptal olacak? Çok basit arkadaşlar. Bu formasyonun iptal olabilmesi için bu formasyonun önceki tepe olan, yani son ATH seviyemiz olan 108.287'nin daha üzerinde bir günlük kapanışla bu formasyon tamamen ortadan kalkmış olacak. Bunu da belirteyim. Bir de RSI tarafına bakalım. Evet, RSI tarafında şu seviyede, yani 24 Kasım'da meydana gelen bir negatif uyumsuzluk var. Bu negatif uyumsuzlukla şöyle bir düşüş gelmiş. Tekrar bir yükseliş ve biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde sert bir dalgalanma oldu 5 Aralık günü. Akabinde 8 Aralık kapanışıyla da bir yine negatif bir uyumsuzluk söz konusu günlükte. Orada da zaten bir düşüş geliyor ve tekrar bir yükseliş ve iki gündür arda arda gelen düşüşe rağmen biz RSI'da kritik bir noktada geziyoruz. RSI'nin şu anki momentumu 49.50. Yani bizim nerede olmamız lazım? 50'nin üzerinde olmamız lazım ki alıcıların hala güçlü durabilmesi için lütfen bu kısmı da atlamayalım. Bitcoin'le ilgili bahsedeceklerim bunlar arkadaşlar. Burada paylaştıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi görüşlerim. Lütfen bunları unutmayınız.
Bitcoin ile ilgili merak ettikleriniz varsa lütfen belirtiniz yorumlar kısmında, en kısa zamanda cevaplayacağım. Cevaplamaya çalışacağım. Bununla beraber beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.